Ülkemin güzel insanları merhaba. Başlıktan da görebileceğiniz gibi güncel bir tartışmayı kendi bakış açımla değerlendirmek istedim. Mine Kırıkkanat'ın 1990'da yazdığı Sinek Sarayı ve Elif Şafak'ın 2002'de yayımladığı Bit Palas arasındaki intihal davası %5 oranında intihal olduğu tespitiyle sonuçlanmıştı. Mine Hanım davasını hem Elif Şafak'a hem de Doğan Kitap'a yönelik açmıştı ve bu dava sonucu ile Bit Palas'ın yeni basımının olmayacağı, dağıtımdaki kitaplarının da toplatılacağı ve belirlenen tutarda tazminat ödeneceği sonucuna varılmıştı. Edebiyat dünyası için belki de emsal niteliği taşıyacak bir karar olması sebebiyle elbette ilgimi çekti. Şu an davanın güncel durumu temyize gidildiği yönünde. Yani henüz tamamen sonuçlanmadı aslında. Ayrıca bilirkişi heyetinin de zan altında bırakılmaya çalışıldığı bir algı sezinledim. Bu sebeple bir okur olarak dava süreçlerinden de bağımsız %5 oranında birbirine benzediği söylenen bu iki romanı da kendim okuyarak kişisel bir değerlendirmede bulunmam gerektiğini düşündüm. Öncelikle her iki yazarı da ilk kez okudum. Elif Şafak popülist kitaplarından dolayı çok duyduğum bir yazar. Mine Kırıkkanat ise Cumhuriyet Gazetesi yazılarıyla duyduğum bir yazar. Ama her ikisinin de kitaplarını okumamıştım. Tamamen objektif ve tarafsızca romanları okudum. Okuduğum süreçte etkilenmemek adına yazar açıklamaları, konuya dair haberler okumamaya çok özen gösterdim. Tamamen kendi görüşümü sunmanın ancak böyle olabileceğini hissettim. Kitapları okumamın ve kendi çıkarımlarımın <laughs> ardından bu içeriği oluşturmak için hani davanın güncel durumu nedir ne değildir bir araştırmam gerektiğini gördüm. O esnada da röportajları dinledim, açıklamaları okudum, kendimce doğru yolda <laughs> olduğumu da görünce düşüncelerimi açıkçası daha rahat bir şekilde paylaşmaya karar verdim. Evet, okumayanları daha fazla merakta bırakmayacağım ve bir okur olarak söylüyorum ki bunun adı dosdoğru intihaldir arkadaşlar. İntihal nedir? Kelime anlamı aşırmaktır. Bilinen uzun tanımı da bir başkasının fikrini, buluşunu, ifadesini, düşüncelerini kaynak göstermeden kendine aitmiş gibi kullanmaktır. Ve iki kitabı da okuyanlar bence bunu net bir şekilde göreceklerdir. İntihal tartışmasına yönelik şöyle de bir algı, yani bir savunma olduğunu gördüm. Tarih boyunca işte çok fazla metin yazılmıştır ve bugüne kadar hiç kimsenin akıl etmemiş olduğu fikirler, temalar, konular, olay örgüleri, karakterler bulmak artık mümkün değildir. Yani böyle bir bakış açısını çok yanlış buluyorum. Ya şu saatten sonra hiç kimse özgün hiçbir şey yazamaz ve habire birbirimizi kopyalıyoruz deniliyor.
Şöyle bakabilmenizi isterim. Tabii ki bazı temel eserlerden uyarlamalar yapılır, sanat akım akım gelişir. Ama biliyoruz ki örneğin Goethe'nin eseri Faust, ruhunu şeytana satan bir doktorun hikayesidir. Ve ruhunu şeytana satan bir karakterin olduğu tüm hikayeler Faust'tan intihaldir diyemeyiz. Ama bu bir Faust uyarlaması ya da esinlenmesidir deriz. Ya bu ruhuna şeytana satma anlatım çatısı zaten Shrek 4'te bile var mesela. İçerisinde her ihanet bulunan eser Macbeth'ten intihaldir diyemeyiz. Her intikam temalı hikayede Hamlet'ten intihaldir diyemeyiz yani. İçinde cennet, cehennem, Araf varsa Dante'den intihal yapıyor bu kişi diyemeyiz. Bazı temel kurgular ve zamansız hikayeler vardır çünkü. Hatta böyle şeyler de yazar adının da önünde kitap adını söylüyoruz. Çünkü belli başlı konular bunlar. Yani bestseller yazma matematiği diye bir şey var arkadaşlar. Yaratıcı yazarlık kurslarında falan öğretiliyor. Karakteriniz bir yolculuğa çıkar gibi. Yani her yolculukla başlayan hikaye de aynı değildir. Feride hoş geldin. Yani demek istiyorum ki yazmak üzerine pek çok farklı teknik var. Bu teknikleri öğrenseniz bile içerisine ne koyacağınız, neyle besleyeceğiniz özgünlük gerektirir. Doğal olarak intihal güzellemeleri yapmak yerine belli başlı karşılaştırmalar yaparak bunun tespitine önem vermeliyiz. Feride hoş geldin Feride. Feride konuya pati basıyor arkadaşlar. Bunu çağdaşınıza yaptığınızda da belirtmelisiniz. Kesinlikle. Dur dur. Feride'den dolayı bir ara verdim. Açıkçası önce Sinek Sarayı ve Bit Palas arasında sadece isim benzerliği olabileceğini düşünmüştüm. Okumaya başladığımda Mine Kırıkkanat'ın 140 sayfalık kitabı ile Elif Şafak'ın 380 sayfalık kitaplarının ne kadar benzeyebilir ki diye aklımdan geçiyordu. Yani belki Elif Şafak günün birinde Sinek Sarayı'nı okudu, okuduğunu unuttu ve benzer bir şeyi kendisinin ürettiğini düşünerek kaleme almıştır gibi pozitif bir yönden de bakmak istedim. Ama gördüm ki genel hikaye kurgusu, hikaye çatısı çoğu karakteri gerçekten çok benziyordu. Ve hani en az %5 gibi bir sayı denmiş ama bana az gibi geldi. Belki onun da nedeni Elif Şafak'ın 380 sayfalık kitabında çok fazla alakalı alakasız yan hikayelere boğmuş olmasıdır. Objektif olmaya çalışıyorum. Mine Kırıkkanat'ın kitabını, anlatımını, sadeliğini daha çok beğendim. Elif Şafak'ı ise karışık betimleme pazarı olarak buldum. Okumakta da bitirmekte de biraz zorlandım. Belki de tek seferde çok şey anlatmaya çalışan insanların dağınıklığı vardı, bilmiyorum. Herhalde yapabileceğim en olumlu yorumlardan biri de vakti bol olan okusun diyebileceğim. Karşılaştırma yapmak için Mine Hanım'ın kitabını okurken karakterleri not alıyordum. Elif Hanım'ın kitabına <laughs> geçince karakterlerden boğuldum, not almayı bıraktım. Benzerliği aklımda kalanları paylaşacağım.
Kitaplardan hangilerini beğendiğime yönelik bir durum değil bu. Evet, Mine Hanım'ın kitabı bana daha çok hitap ediyordu. Ama intihal iddiasına dair benzerliklere bakarken beğeni durumum bir şey değiştirmedi açıkçası. Karşılaştırmalı olarak kitaplarda en çok benzeyen yerler her ikisinin de Cihangir'de bir apartmanda geçmesi. Sinek Sarayı'nda her katta bir daire varken Bit Palas'ta her katta iki daire olması. Karakter bolluğunu da bu karmaşa yaratıyor zaten. Hatta Elif Hanım daire daire anlatım yaptığı için bazı daireler hikayeye de hizmet etmiyor. Hani Çehov der ya, eğer ilk bölümde duvarda bir tüfek asılı diyorsanız ikinci veya üçüncü bölümde o silah patlamalıdır. Eğer ateşlenmeyecekse o silah orada asılı olmamalıdır. Gerçi bu tiyatro ama metin kalitesi açısından değerlendirilir. Elif Hanım'ın kurgusunda bazı dairelere o yüzden sen niye buradasın ya, neyi temsil ediyorsun acaba diye diyesin geliyor. Üzerine düşünüyorsun, bulamıyorsun. Sinek Sarayı'nın ana karakteri Sinan ile Bit Palas'ın Daire 7'deki ana karakterleri çok benzer davranışlarda bulunuyor. Yani ana erkek karakterler birbirine düşünce yapısı olarak da benzeşiyor. Hani Sinan Fransa'dan gelen bir Türk diplomat aslında. Daire 7'deki ana karakterimiz de bir öğretmen ama entelektüel açıdan ahlaken de benziyorlar. Daire 7 apartmana yeni taşınmış biri, Sinan da İstanbul'a yeni gelmiş biri olarak betimleniyor zaten. Ana karakterlerin en yakın dostu olarak tanımlanan tombul olduğu özellikle belirtilen kadın karakter Sinek Sarayı'ndaki Meral ve Bit Palas'taki Etel de her iki kitapta da benzer. Ana erkek karakterimiz hem Meral'le hem de Etel'le meyhaneye de çok gidiyorlar. Öyle bir anlatım da var. Kadınların filtresiz sohbet yetenekleri de birbirine benziyor. Bit Palas'ta ana erkek karakterin Ayşin isimli eski eşi ile Sinek Sarayı Sinan'ın Fransa'da bıraktığı Kristin adındaki sevgilisi hakkında kitap boyunca bahsedildiğini ama hikayeye hiç fiziken dahil olmaması da benzeyen bir kısımdı bence. Ana erkek karakterin apartmanda hoşlandığı kadın karakter de, yani kadın karakterler de birbirine çok benzer. Sinek Sarayı'ndaki Gülfiliz ile Bit Palas'taki Mavi Metres olarak geçen kişileri benzer buldum. Gülfiliz ve Mavi Metres'in karakter derinliklerini de benzer buldum. Sinek Sarayı'nda bir dairede bulunan işte darbukacı kardeşlerle işte Bit Palas'taki kuaför olan Celal ile Cemal de benzeşiyor bence. Sinek Sarayı'nda ayrıca apartman görevlisi cüce olan Sabbek Hanım ve iri kıyım oğlu Bit Palas'ta biraz terse dönüyor. Bit Palas'ın apartman görevlisi çok iri bir kadınken oğlu çok çelimsiz bir çocuk olarak gösteriliyor. Kedilerden dolayı ara veriyorum. <laughs> Anlamışsınızdır.
Mesela Daire 9'da bir temizlik hastası kadın karakter var. Hijyen Tijen Hanım diyorlardı. O da Sinek Sarayı'ndan bağımsız 1997'de TV dizisi olan Baskül Ailesi'nde vardı. Hijyen Tijen'le örtüşen bir de repliği vardı. Belki hatırlayanlar olur yani. Ölsün mikroplar falan <laughs> gibi. O aklıma geldi nedense. Olay anlatımı olarak da Sinek Sarayı'nda okurken çok beğendiğim ki sanıyorum bu bir anlatım tekniğidir. Kitabın ilk bölümlerinde kitabın sonunda yaşanacak en can alıcı kısmı çok detay vermeden merak unsuru olarak önden söylenmesi oldu. Mesela bu bir tür anlatım benzerliği olsa sadece bir okur olarak ben bunu merakta bırakmak için sonunu okutmaya yönelik bir teknik gibi gördüğümden sadece bu yüzden intihal var diyemezdim. Konu hiç öyle değilken acaba olay bu verdiği ipucuna nasıl gelecek diye sürekli bir merak uyandırmayı başarıyor. Tek düzeliği kaldırıyordu. Ama evet, diğer unsurların yanında bu anlatım tekniği de benziyor. Tabii ki yani İstanbul'dan bahsedildiği için ara ara İstanbul'un kirliliği, işte kalabalığı üzerine de yorumların benzerliği var. Bunun benzemesi bence normaldir. Bit Palas'ın sonunu okurken tahmin ettiğim gibi Sinek Sarayı'na çok benzer şekilde bulmadım. Yani o şekilde bitmedi. Ama eğer sonunda ölen kişi Mavi Metres olsaydı yok artık birebir diyebilirdim. Ama öyle olmadı. Tam sonu çok da benzer değil zaten derken her iki kitabın da hikaye sonunun ardından bir son söz yerleri var. Bu kısımların uyandırdığı hissiyat da bence <laughs> benzerdi. Buradaki intihal olayı şöyle değil arkadaşlar. İsmi birbirine çok benzeyen iki kitabı sadece intihal var mı diye araştırarak okusan bir sürü şey bulursun. %5 intihal sonucuna çoğu kitapta araştırırsan varırsın zaten. Değil bence. Mine Hanım'ın davanın <laughs> sonucunu kutlayış şekli de belki pek çok kişiye uygun değil. Konuya dair yazdıkları biraz sivri şeyler, verdiği röportajlar da aynı şekilde. Ama inanın yani hakkını arayan bir kişi olduğundan sabrının taşmış olmasını anlayabiliyorum. Bu tarz bir davada tarafların diğer hiçbir özelliğini, görüşünü dillendirmeye gerek yok. Çünkü onlar ayrı, bu dava süreci ayrı gibi düşünmeliyiz. Ama tabii ülkemizde bazen bu konular iç içe geçebiliyor, iç içe değerlendiriliyor. Savunduğun fikirlerle siyaseten kimlerin yanında olduğunla değerlendirilmek de mümkün. Mine Hanım'ın dava ile bağlantılı olmamasına rağmen bu kısmı kendince özellikle belirtmek istemesi de kendi tercihidir. Tabii bizim hukuk sistemimizde O yüzden farklı bir sevinç duymasını, haklılığını kanıtlamış olmanın huzurunu anlıyorum. Elif Hanım konuya dair savunmasında, yani birkaç maddelik bir savunması var. Basından erişebilirsiniz. Savunmanın bir maddesinde Türk Edebiyatı'nda içinde bir apartman olan yüzlerce eser mevcuttur. Apartman teması da, Beyoğlu'da, kediler de, çöp bidonları da, marjinal karakterler de kimsenin tekelinde değildir. Bu çarpık mantığa kalsa ülkemizde ne edebiyat üretilir ne de sanat şeklinde yapıyor. Bir okur olarak karşılaştırma yaparken benzerlikler bu kadar yüzeysel değil. Ayrıca benzer mekanlar kullanılsa da bambaşka bir hikaye okurken bulabilirsiniz kendinizi. Pek çok yan hikaye eklenmesine rağmen temel anlatılanlar birbirini andırıyorsa belli başlı ölçüde zaten intihal yapılmış sayılmalıdır gibi geliyor. Zaten apartman hikayesi denildiğinde ülkemizde 1989 yılında yayımlanmaya başlamış, uzun yıllar devam etmiş Bizimkiler isimli dizi geliyor mesela. Ama ne Sinek Sarayı'na ne de Bit Palas'a benzemiyor, değil mi? <laughs> Böyle düşünelim. Dava sonucunun sonrasında içerisinde gerçekten çok severek okuduğum, özgün yazdıklarını düşündüğüm isimlerin bulunduğu 124 kişilik yazar topluluğunun imzaladığı bir sağduyu açıklaması yapıldı. Bu imzalanan açıklamada Elif Şafak'a yönelen linçe dair savunma niteliği taşıması anlaşılabilir. Yani klavye şövalyeleri bakımından linç kısmı bizde gerçekten çok tehlikede barındıran bir şey. Buna önlem amaçlı sağduyu imzasıysa atılmış, yani imzası atılmış olmasını anlayabiliyorum. Ama eğer intihal davasının sonucunun yaratıcılıklarını engelleyeceğine dair bir savunmaysa bu elle tutulur bir yanı yok. Yani şimdi ben imza atmış isimlerden birinin kitabını, hikaye örgüsünü, kurgusunu, karakterlerini, bazılarını çok benzer şekilde kendi anlatımımla içini doldura doldura, uzata uzata ele alsam, o yazar da bana intihal davası açsa, siz bunu destekliyorsunuz, yanlış mı anlamışım deme hakkım oluyor gibi sanki. Çok doğru bir duruş değil ama sağduyu çağrısı kısmı tamam. Hatta keşke iş bu şekilde bir ego savaşına varmasa ve bilmeden yapılmış olabileceği açıklanabilse, ortalık durulsa desek ki olabilir, pek çok yazarın da başına gelebilir. Önemli olan kabulün yapılabilmesi, hakkının teslim edilmesidir.
Belki dijital bu çağda bu tarz intihal tespitlerini yapay zekadan yardımla değerlendirip bilirkişi heyetini de dahil ederek bir karara varılması daha sağlıklı sonuçlar verecektir, bilemiyorum. Açıkçası bu iki kitap arasındaki inceleme sonucu intihal yoktur diyen entelektüel kesimden kişilerin bazı yazılarını da okudum ve %5, %10 benzerliğin zaten olabileceğini, bunun üzerinde bir benzerlik varsa buna intihal denilebileceğini yazan kişilerin bir noktada <laughs> Doğan Kitap Yayınlarından kitapları olduğunu gördüm. Bunlar biraz suyu bulandırıyor kesinlikle. Umarım özgünlük, esinlenmek ve intihal arasındaki farkı kendimce bir okur gözüyle anlatabilmişimdir. Umarım incitici olmamışımdır. Ülkemin güzel insanları, kitapları okuyanlarla yorumlarda buluşup birlikte de değerlendirmeler yapabiliriz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.